Evet, başladım. Merhaba arkadaşlar. Ee, bu e, oyun konsolundan herkese merhaba. Ee, <clears throat> Survival serimize başlıyoruz. Yeni Survival serimize başlıyoruz. Ee, yanında şey var. Ee, Yusuf var. Ee, oyunda bu oyunda yaptım arkadaşlar. Ve Survival'a Survival alıp maceramıza başlayalım. Ee, bu bu bölümlerde fazla bir şey yapmayacağız. Bu bölümlerde ilk defa e, yani ilk kez e, yani ilk bölümümüzden hayvan öldürmeye başlayalım. Yok ya da ben şey öldüreceğim. Koyun. Çünkü bayağı bir koyun gerek. Değil mi Yusuf?
Hadi versene.
Bir videodayım, yemin ediyorum. Sen oynarsan bir şeyleri mahvedebilirsin.
Affetmem lazım.
Kanka yemin ediyorum. Oo, kaç var? Kaç var? Şimdi bir yatak yapabilecek hale geldik demektir. Değil mi? Hadi şunları da sen öldür Yusuf. Abi gerçekten video çekiyorum.
Evet arkadaşlar, bugün oyunda konsolumuzla oynuyoruz.
Evet. Bora oyunda ay Bora oyunda konsol değil. Oyun konsoluna abone olmayı unutmayın. Bunu senin de söylemeni tercih ederim. Bunu senin de söylemeni tercih ederim Yusuf.
Tamam.
Yusuf, orada bir koyun vardı bak.
Ha, gördüm gördüm.
Ver bana. Ver.
Ha, gördüm kanka, gördüm.
Orada. Şimdi Yusuf oynuyor arkadaşlar. Ben oynamıyorum.
Size göstereyim de size. Lan elim bir anda gidiyor.
Elin.
Hı.
Hadi lan.
Öl lan.
Yalnız böyle hapırı kızsın.
Hı?
Böyle hapırı kızsın. Bak. Yaparak. Evet.
Kanka ya bu.
Ortamı biraz açalım. Ee, ve şimdi bir yatak yapabilecek hale geldik arkadaşlar. Biz geçmeden yatak yapalım. Evet, biz geçmeden yani bir yatak yapalım ya. Abi yatak en önemlisi Yusuf, değil mi?
Aynen yatamıyorum.
O aynen yatamıyoruz. Bu arada
Yine creeper'lar geliyor.
difficulty açık mı? Ay, açık değil ya. Difficulty açık olmaması en pis şeylerden biri değil mi kanka?
Aynen.
Aynen. Abi şimdi odun.
Evet, şimdi zorlaştık arkadaşlar modu. Çünkü biz zor olmayı çok seviyoruz, değil mi?
Hayır. Sadece survival olduğu için.
Evet.
Evet arkadaşlar. Evet.
Siz böyle birer sandalye kayar mısınız? Ben babamla karşılıklı oturacağım.
İyi de şu an video çekiyoruz.
Lütfen. Lütfen. Hadi.
Ama şu an video çekiyoruz. Abi lütfen birazdan. Şimdi arkadaş dur, şurada su var mı emin olalım. Ay. Yoksa şey olur.
Yusuf'cum bir sandalye kayar mısın o tarafa?
Bekle. Dur, hata bir durdurayım.
Tam dur.
Ha, evet başladım. Ee, evet arkadaşlar geri döndüm. Şimdi o odun keseceğiz. Odun keseceğiz bak abi, o kesin. Değil mi abi?
Yani çünkü ev yapacağız arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız?
Yok yok. Lütfen benim kanalımda handaş deme. Oo, koy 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 koy. P V P, P V P, P V P. Bak orada orada şeyini ya neyse ayıplaşmayın. Hop.
Bak bak güzel.
Oğlum seni ben öldürürüm. Bu yaşta adamı hasta etme.
Tamam yatak yap kanka.
Abi dur, gece olmadan abi şu şeyleri öldüreyim.
Nereye?
Domuzları falan. Çünkü açlık barımız kaçta biliyor musun şu an? Bir yazı var. O yazının altında çok e, güçlü. Yani şu an açlıktan ölebiliriz. Ha şöyle. Çıkmadı mı lan hiçbir şey? Olsun, sen varsın. Bu yaşta adamı hasta etme. Evet arkadaşlar. O, ya abi çıkmıyor.
Ha? Gel yatak yapayım oraya.
Abi çıkmıyor. Bek, bekle bekle. He? Oh be. Tavuk buldum arkadaşlar. Hop hop. Bak yemek kazandım abi. Yemek kazandım. Or, o orada şey gördüm abi.
Ye kanka çabuk ye. Ne? Kanka.
Kıyamam ben sana. Bu yaşta adamı hasta etme. Etmeseydin hasta. Ee, budak. Bak iki tane tavuğum oldu şimdi. Abi ye hemen ye ye ye.
Ye hemen.
Oyun oynuyoruz, video çekiyoruz. Aa, video çekiyoruz. E, video çekiyoruz biz.
Evet.
Kanka ver biraz oyun.
Evet arkadaşlar. Şimdi odun topladık abi. Topladık. Hemen bir crafting table yapalım. Hemen bir crafting table yapalım arkadaşlar. Çünkü e, bir crafting table yapmazsak oyunda yatak da yapamayız. Ve bizim ilk öncelikle yatak sorunumuz var. Yani şanssız mıyım bilmiyorum. Şanslı mıyım şanssız mıyım bilmiyorum. Da, e, daha önceki videolarımda hiç bu kadar koyun bulamamıştım arkadaşlar. Ama siz şimdi buldum. Ee, yani şanslı mıyım şanssız mıyım bilmiyorum. Öyle. Değil mi?
Versene kanka, ben de.
Dur abi. Abi ne oldu ya? O Allah be, oyun kasmamış. Evet arkadaşlar. Bu da eğlenceli yani ilk bölüm. Değil mi? İlk bölüm bu arkadaş.
Kanka versene, ben de geçeyim şuradan.
Kanka bekle. Kanka yemin ediyorum ikinci bölümde fullünü sen oynayacaksın.
Ne zaman bitiyor video?
Yalnız öyle
Ne zaman video bitiyor?
daha birkaç dakika var. Ya da bu video bu kadar olsun. Oha kömür abi. Kö o, o yok.
Olma.
Yok lan, ben kömür almadan gitmem. Evet lan. Kömür. Oğlum. Neredeyse şey de kazıyorum. Oo! Abi bak kazdığım kömürden daha ne kadar kömür çıktı. Dur. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yusuf'un kanalına da abone olmayı unutmayın.
Benim kanalımı söylesene.
Yusuf. Yusuf senin kanalının adı neydi unuttum ya.
Yusuf Yusuf Modda.
Yusuf neydi?
Yusuf Modda.
Yusuf Modda mı?
Aha.
Evet, Yusuf Modda'ya da abone olmayı unutmayın. Bu arada kanalını hep unutuyorum. Yusuf Modda'yı. Bu sefer yemin ediyorum unutmamaya çalışıyorum. Bu arada daha fazla kömür için biraz cobblestone toplayalım. Değil mi?
Berkan, ben sana çok güzel şey yapacağım.
Cobblestone topla, tamam. Yalnız eyvah kastı. Ee, bekleyin arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bunu ben yapsam daha iyi.
Gel ver.
Çünkü Yusuf bayağı bir karıştırıyor ya.
Ver.
Bu kadar yeter. Bu kadar bana yeter. Bu kadar bana yeter abi. Evet arkadaşlar. Şimdi sıra bende. Evet. Heh. Tamam. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.